Bizim farklı yatırımlarımız var topluluk olarak. İşte Tala Labs'ın projesine yatırım yaptık, token'ına, T H D'ye. G U I'ye yatırım yaptık. Seeds ayrı bir dünya zaten. Orayı farklı değerlendiriyorum. Aptos'a bu şekilde bakmamız lazım. Ee, yani düşüşleri çok beni çok ilgilendirmiyor. Canımı sıkıyor, üzüyor ama aşırı ilgilendirmiyor. Çünkü spot piyasa olduğu için er ya da geç bizi bir şekilde kâra çıkartıp hedeflerimize götürecek. Çok fazla G U I yatırımcısı var toplulukta. Bununla alakalı mesajlar alıyorum. Ee, çok fazla e, soru geliyor özelden bana. Maalesef Aptos, yani grafikte de gördüğünüz gibi zaten sinir etmemesi mümkün değil. Bir türlü zincirlerini kıramadığı için Aptos ekosisteminde olan e, DApp'lerin tokenları ve meme tokenlar da maalesef hareketlenmiyor. Onlar da bizi bekletiyorlar. Yani G U I'ye çok bel bağlamıştım ben. Hatta ekiple kavga etmemin sebeplerinden birisi de budur. Biliyorsunuz Twitter'ı karıştırdık. Globale kadar gitti e, yaptığımız kavga. Ha, ondan sonra satışları durdurdular ama e, ekosistemin topyekün fiyatlaması ve harekete geçmesinin sebebi Aptos tarafındaki fundamental duyuruların güçlü şekilde peş peşe gelmesi gerekiyor. E, takip ediyorum. Şu an pozisyon bozmayı e, gerektirecek bir şey görmüyorum. Spotsa endişe etmenize gerek yok zaten. üç günde zararınızı çıkartabilir. Ya da bir haftada çok dehşet para kazandırabilir hepimize. E, spot'u biliyorsunuz. E, Gabi analizini yapacak şimdi. E, ondan sonra da diğerlerine yavaş yavaş geçeceğiz. Gabi sendeyiz.
Evet, zaten e, hani çok uzun zamandır e, bir arada olduğumuz insanlar var. Yani analiz tarzımı, tipimi biraz daha e, idrak etmiş olanlar var. Bir de uzun süredir Cave Currency'de burada olan arkadaşlar da üç aşağı beş yukarı zaten ekran açıkken anlamışlardır buradan grafikte ne umduğumu, ne beklediğimi. E, şimdi eğer e, Bitcoin otuz yedi bin beş yüz bandını kırıp aşağıya devam ederse bizim bu noktada e, otuz ikilere kadar geri çekilmede e, beş kırk seviyesini, yani bu gri kutuyu kaybetmemiz, kaybetmemiz anlamına gelecek bu da. E, bu gri kutu şu an burada satıcılı bölge e, olarak hala çalışıyor. Bir türlü üzerine atamadık. Atabildiğimiz takdirde zaten on dört altmış üç seviyesine kadar bir test alanımız var. Eğer bu e, altcoin'lerin yürüdüğü dönem içerisinde biz on dört altmış üçü test edebilmiş olsa idik, düzeltme esnasında bizim maksimum çekileceğimiz şu an yine bu gri kutu içerisinde maksimum dip seviyesine kadar olan alandı. E, bu noktadan tekrar maliyetlenebilirdik ve ardından e, yukarı yönlü hareketlerimize devam edebilirdik. E, ancak şu an bu hareketi e, gerçekleştiremediği için e, bizim eğer düzeltmeyi buradan alırsa alım seviyesi olarak e, yine iki kritik seviyemiz olacak. Bir tanesi beş kırk seviyesi. Yine bu bölgelerden maliyetlenebiliriz uzun vade boğa sepeti için.
E, bir de olası e, geri çekilmenin derinleşmesi durumunda da üç seksen beş üç otuz yediyi gözünüzün önünde mutlaka bulundurun. Hani e, yok artık oralara gelmez olarak değerlendirmeyin. Her şeye karşı hazırlıklı olmak açısından bizim en derinlere olta sallamak gibi bir misyonumuz olması. Çünkü e, çat diye bir kere de yine yatar. Sonra gelir tekrar beş kırkın etrafında yürümeye devam eder. Biz buradan ya da marketin geneli bütün teknik analizciler bakar. Burada bıraktığı likiditeyi doldurduktan sonra geri çekilmede alacağını düşünürken e, biz o esnada alımımızı yapmış oluruz. Ve eğer bu geri gelip likiditeyi doldurmadan devam ederse de çok güzel bir yerden maliyetlenmiş oluruz. Ki bizim bu noktada mutlaka bir emrimiz olsun. E, düzeltme buradan gelirse dediğim gibi beş kırkta mutlaka bir emrimiz olsun. E, parça parça kademeli alım şeklinde e, Aptos'a buradan maliyetlenebiliriz. Ama dediğim gibi eğer e, market kırk bir kırk yedi bandında bir süre daha devam edip altcoin'leri yürütürse biz bu noktada Aptos'un bir hareketiyle yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Akabinde düzeltmeyi tekrar oradan aldığında bu gri kutuyu değerlendireceğiz. E, her iki senaryoda gözünüzün önünde bulunsun. E, bu gri kutu da zaten malumunuz on otuz üç, yedi on altı şu an bulunduğu bant, bulunduğu seviyeler. Hani seviyeyi söylemedim diye e, aşinasınızdır diye şey yapmayın, e, an, anlamamazlık etmeyin. Söyleyeyim yine de ben. E, bu senaryolara karşı mutlaka e, hazırlıklı olun. beş kırk seviyesine karşın ve söylediğim gibi üç seksen beş, üç yetmiş yedi, şey pardon üç otuz yedi seviyelerine karşın bir oltanız bulunsun. E, o oltayı da atarsak ve tutarsa şık olur. Akabinde bizim bunun e, boğa sepeti konusunda e, yani bu zaten yayın başlığımız e, boğa sepeti olduğu için buradan sonra herhangi bir satış gibi bir şey düşünmeyin. Çünkü bunun e, ilk deneyeceği seviyeler artık eski A T H, hani bu orta vadede olabilir, uzun vadede olabilir. Yeni bir dip görmeyeceğinden endişe etmediğimiz için e, bu noktada artık on dörtleri kırıp yirmileri test edip bu e, yolda şöyle bir yol izlediğini düşünelim. Velev ki öyle geldiğini düşünelim. Akabinde böyle devam ettiğinde hep yapıyorum ki sonrasında artık bu bölgeleri biz e, hareket alanı olarak takip edeceğiz. Ve ilk etapta e, orta vadede belki boğa bile başlamadan, yani altcoin rallisi bile başlamadan bize vereceği seviyeler e, otuz ile kırk beş seviyeleri olabilir. Ve akabinde de benim açıkçası e, uzun vadede altcoin rallisinde bir Solana, bir AVAX performansı görür müyüz, görmez miyiz? Açıkçası o kısma e, Hüseyin daha vakıf olacağı için size o konuda bilgilendirme geçebilir. E, ilk etapta ben yüz otuz beşe kadar bir yükseliş olabileceğini düşünmekteyim. Zaten halihazırda üç milyon, e, pardon üç milyar dolarlık bir market cap'i var. E, bu noktadaki düşüşü bize Hemen hemen şuraya kadar geldiğinde bir buçuk milyara kadar gerilemesine yol açmış olacak ve tekrar bir buçuk milyardan yol aldığında e, burada bir otuz beş x verdiğinde bize e, on trilyon dolarlık market cap'te e, totalde daha doğrusu e, hemen hemen bir kırk elli milyar dolarını kapsayabilecek, çok da uçuk olmayan e, teknik olarak tabii e, düşündüğüm bir seviye olarak değerlendirebiliriz. Sonrasını sonra değerlendireceğiz. Hani üç yüz kırk altıları görmeyebilir. Çünkü orası biraz ekstrem bir yükseliş olabilir. En nihayetinde Aptos için güncelde alım yeri seviyesi olarak kademe kademe düşünebileceğim seviyeler bunlar. Senaryoya göre dediğim gibi eğer düzeltmeye başladığında şu noktadan bir düzeltme alırsak da alım yeri olarak burayı düşüneceğiz. Ama alım yerine herhangi bir yükseliş görmeden e, geri gelecek olursa da, düzeltmeye girecek olursa da bu seviyeyi ve bu seviyeyi e, hatta bu aralığı diyelim değerlendirmemiz mümkün olacak diyeyim. Aptos'la ilgili benim söyleyeceğim bunlar.
Ve Aptos'la alakalı bir Solana ya da AVAX performansı görebilir miyiz? Ee, dedi Gabriel. Ben şunu söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılında e, Ethereum Killer söylemi çok meşhurdu. Bazı Layer bir projeleri Ethereum Killer'ız, Ethereum'u geçeceğiz, Ethereum ekosistemini bitireceğiz diye iddialarda bulunuyorlardı. Ee, şimdiki önümüzdeki boğa piyasasında Ethereum Killer değil de e, Solana Killer söylemi çok fazla duyulacak arkadaşlar. Çünkü sebebi şu, global o büyük trilyon dolarları yöneten yatırım fonlarına baktığımız zaman söylemleri hep şu şekilde ilerliyor. Bitcoin, Ethereum ve Solana diyorlar artık. E, çünkü Ether, Solana'yı kalıcı üçüncü ekosistem olarak görüyorlar. Artık Layer birlerde Solana Killer iddiasını en üst seviyeye taşıyan, elit seviyeye taşıyan projeler e, çok ciddi paralar kazandıracaklar ekosistem olarak. Bunun e, şimdi gelecek paralel E V M'lerde diye meşhur bir söylem var kripto topluluğunda. Bu kesinlikle çok doğru. Ethereum'a bağlanabilen, Ethereum ekosisteminden ve Solana ekosisteminden e, likidite çeken DeFi e, DApp'lerini ekosistemlerine taşıyabilen projeler e, çok büyük e, kazançlar verecekler. Bir de e, şöyle bir şey var. Bunu yapabilecek potansiyel projelerden bir tanesi Aptos ama maalesef bu paralel E V M duyurusunu biraz e, geciktirdi. Ethereum tarafından likidite çekemediği için de maalesef talep oluşmuyor. İşte böyle uzun, bu burasını ben bir rally olarak görmüyorum. Uzun süredir bir akümülasyonun içerisinde. Haftalıkta baktığınız zaman daha net görürsünüz. Bunun patlaması çok büyük olacak ama nerede olacak bilmiyorum. Market cap olayına gelince de ben e, Aptos'tan Boğa piyasasında seksen milyar dolar üzerinde bir market cap bekliyorum. Yani <clears throat> oraları çok rahat görebilecek bir proje. Ee, harika iki tane mühendisin elinde zaten. Mo Shaikh dünyanın sayılı, dünyada sayılı mühendislerden birisi ve Move dilinin, e, Move diliyle yazılım geliştirebilen en iyi mühendis olarak gösteriliyor. E, yani bunlar zamanı geldiğinde e, müthiş işler yapacaklar. Belki de sürpriz bir şekilde ilerleyen dönemde işte zamanında Jeff Bezos'un, e, Elon Musk'ın ve diğer e, küresel zenginlerin bazı altcoin projelerine destek açıklamaları vardı, yatırım açıklamaları vardı. Aptos'ta da ben Mark Zuckerberg tarafından ya da Facebook tarafından bir açıklama, yatırım açıklaması ya da işbirliği açıklaması geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, Mo Shaikh Facebook'ta çalıştığı dönemde Mark Zuckerberg'in baş mühendisiydi. O yüzden inancımı koruyorum. Geciktiriyorlar, bezdiriyorlar, bizi çok bekletiyorlar, çok fazla soruyla karşılaşıyoruz ama iddialı söylemlerde bulunmalarından sebep pozisyonlarımı korumaya ben şahsen devam ediyorum. Zaten toplulukta da aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar sabırlı olun. Bekletir bekletir bir patlama yapar ve bir haftada ya keşke pozisyonlarımızı bozmasaydık dersiniz. Kenarda nakit olursa Gabriel'in analizini yaptığı şekilde alt kısımlardan e, takviye yapıp maliyet düşürme yöntemiyle yolumuza devam edeceğiz Aptos'ta.